İyi akşamlar değerli izleyiciler. Ee, avlarda bazı eksik, gördüğüm eksiklikleri size aktarmak istiyorum. Arkadaşlar, e, üç dört avla rast geldi. Bazı arkadaşlara bakıyorum. Genellikle misineleri boş oluyor. Misineleri boş olduğu zaman istediği yere atamazlar ve uzağa da atamazlar. Onu söyleyeyim. Misine kapasitesi tam dolu olacak, rahat atış yapabilmek için. Bir de kamış makine uyumu yok. Tabii daha ustalar var. Onlara bir lafım yok. Yani şey arkadaşlar için söylüyorum. Yeni başlayan arkadaşlar için söylüyorum. Ve boşa malzeme almasınlar diye. Örnek veriyorum. Binlik makineye yüz gram atarlı kamış takmış. Ya da tam tersi altı binlik makineye L R F gibi ince kamış takmış. Arkadaşlar siz takip edin. Zaten şu pahalılıkta e, malzemeye boş yere para vermiş olmayın. Aldığınız makineyi rahat rahat kullanın. E, yani ben balık gölde, tavşan dağda, bıldırcın ovada diyenlerden değilim arkadaşlar. Balık yakalamanızı istiyorum. Ve o yüzden e, misineleriniz dolu olsun. Bir de mesela misineleriniz uygun olsun. Örnek veriyorum. kırk dört binlik makine için sıfır yirmi beş, sıfır otuz, sıfır otuz beş monofilament ip sarabilirsiniz diyor. Yani üzerine sararsanız artık üzerinden pörtlüyor kafasından. İnce sararsanız da çok rahat olmuyor yani. O yüzden arkadaşlar makine uygun misine, kamış ve dolu olsun. Şimdiden herkese rastgele. İnşallah iyi avlar yaparsınız ve şu pahalılıkta paranız da boşa gitmemiş olur.